Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Bana gir.
Mid boş. Orkun cam vereyim.
Kanka yok yok yok.
Bir düşman kaldı.
Helal kanka.
Tertemiz.
Nice ya.
T.
Bak nasıl Nice.
Vurdum. Diğerini de vuracağım.
B oynarsanız ben main'den yalanlarım.
Diğerini de vurdum.
Uuu, helal olsun.
Diğerini de vuracağım. Onu da vurdum.
Yok, let's play, let's play, let's play.
Phoenix short'taydı. Phoenix short'taydı.
Yeah, yeah, yeah.
B short.
Orkun gel, E atacağım pikte, tamam mı? üç, iki, bir attım. Var.
Onu da vurdum.
Yok.
Let me guys.
Bakıyorum gel, önden ben gideyim.
Üstüne bir tane attım.
Önden ben gideyim.
Ananı avradını.
Gel benimle. Burada.
Nice.
Bir tane daha vardı backside.
Üç bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Bir tanesinin anne.
Tam kafadan.
Nice. Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ya Serap.
Burası. Son otuz saniye. Üç. Bir düşman kaldı.
Mi bu?
Aynen.
Maç içinde basabiliyor mu?
Kanka basıyor.
Evet.
Hayır, round bitti ya bastım.
Koyduk kafaya Reyna'ya geçecek.
Ya yaşarız.
Reyna'dan zıplayarak eşya falan yedi. Al işte.
Maksat elimiz ısınsındı galiba. Oha. Oha.
Üstü kalsın.
To the left, to the left, to the left, to the left. He ult, he casted his ult.
Spike kuruldu.
Uh, one is heaven, one is heaven.
Elimle koymuş gibi biliyorum. Bu üç.
Bir düşman kaldı. Etti dört.
Was in heaven.
Yapıyor piç.
Aptal mısın oğlum? Yapma imkanı yok. Evet.
Oğlum nasıl aynı sesimi tekrar duyuyorum o zaman?
İzleyen başlangıcı olsun. Git doktora görün. D vitamini almayı unutmayın.
Spike A'da
Ne alaka yarram.
Hat-trick. Av başladı. Eğlenmeye hazır mıyız?
D vitamini ve B vitamini bu dünyada her şey.
Kaldı.
Saçmalama.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Mid'den revive atacak bence.
Ama alırız. Evet.
Dostlarımı yok edemez.
Nereden attı şimdi?
Bilmiyorum ki mid'den. Mid'den evet.
Sana bakıyor. Ben zelzeleliyim. Senin orada.
yetmiş Sage.
Mine, I, both.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir hediye.
Oh, side, side.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Late time.
Good job, jump.
Keşke konuşalım.
Ah elimde bir vandal olsa.
Bir dakika abi.
Orkun helal bu arada.
Aa, Orkun abi.
Parfümcü ben.
Aa, aa.
Şey kamerayı bir açsaydın keşke neyse. O kuruyor mu?
Gördün.
Umut sıçtı.
Helal satış profesörümdür o benim.
Evet evet ağır sıçtı Umut. Onlara sıçtı.
Umut dur. Ölme.
Hadi Orkun.
Çocuk site'daydı hani.
Site'daydı. Adam plant atır.
Çanta yolda.
Hadi oğlum.
A'da düştü. Çanta yolda.
Bu arada Doğancak ha Umut. Kamerayı keşke açsaydın.
Long olabilir yine.
City.
City City.
Arka.
Alın size. Bir düşman kaldı.
A var kişi.
Girdi kanka sakin. Allah.
Helal.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Vallahi senin şu insanüstü opu oynama işi doğru ya. Oy ananı.
Dikkat patlayıcı. Dikkat. Sonları geliyor. Çok geç. Yakar.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Herkes nerede? Tertemiz.
Orkun pikliyor.
Top mid.
Diyor musun? Vuralım onu dur.
Helal.
Spike here.
Spike ortada düştü.
Spike.
They take spike.
It's okay, it's okay.
Güzel lan Serhat.
Just let them take it.
Serhat senin yüzünden damage yedim lan.
Uh, jet mid, jet mid, watch out.
Benim yüzümden nasıl damage yedin abi? Ben ne yaptım sana?
Düşman kaldı.
Karbon yedim.
Last year, last year.
A'da düştü.
Nerede?
Helal.
Burada. Vurmuyor lan.
Ace, ace, ace.
Alttan attı doğru.
Kanka orospu çocuğu pusmuş sağda bekliyor ya.
Biri gitti.
Helal.
Reyna site'da bitmeli.
Serhat'ın seni görmemesi üzücü oldu imajmaz.
İzliyorum şu an seni. Oy.
Az öncekini görmedin ya.
Defuse.
Oy.
Ay main.
Like a fucking
Serhat ultim var bir tane ultim var.
Main main.
Serhat main'i vurursak ulti atacağım.
Nasıl atacağım? Nasıl korkuyorsun? sekiz.
One right.
Yeter.
Kaan geldi. Kaan geldi.
Vurdum kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Main'e vurduk da kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ulti ulti.
Ult. You have ult.
Dikkatimi dağıtmayın.
Haydi la Orkun. Senin elin.
Tek tabanca.
Helal.
Korumam gereken bir
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu arada
Aslan başa devam bir hayranı varsa.
en uzun süreli o cross'u kullanan adam da sensin T R'de.
Aslan bile değişmiştir değil mi?
Bir düşman kaldı.
Uf.
İşte yeni setup.
Vallahi. Gene birini yamulttum az önce.
Ben de olabilir.
Getir bu takım Şampiyonlar Ligi'ne.
Bu mu hocam?
<laughs> Vallahi öyle olur. Allah'ım atayım.
Ben sen öldün sandım.
attım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım yüce Rabbim.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Watch in heaven. Gen, gen.
Longa kuruyor.
Smoke'un geldiyse olur yani.
Nereye?
Heaven'a. Jet'in olduğu yerin tam üstünde.
Gizlice bakmak yok.
One short yes, careful short.
Berat arkana bak.
Ork teksiniz ha, ben long kaçtım.
Ben şuraya ne atayım?
Zelzelam Orkun
O kanka şey yedim. on dokuz canım var.
İstediğin zaman at.
Kanka Heaven var.
Ona göre oyna.
Flash'ım yok, flash'ım yok.
Şey at at stun atarsın short'a.
Short var.
Tamam gelsin.
Atınca da bana ben pikleyeceğim.
Tamam.
At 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 side'e at.
Attım.
Bir düşman kaldı.
Oğlum vuramadım ya. O da şeydeydi, stun yemişti bu arada.